Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki Perşembe gününde sizlerle beraberiz. Gündemimiz çok yoğun. Her zaman olduğu gibi. Ee, başlıktan anlayacağınız üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir faiz yorumu var. Bizim için de çok önemli. Sizin için de umuyoruzdur. Yani o şekilde e, önemli bir haber gelecek. E, şimdi ilk önce Beyza arkadaşımız isterseniz gündemin öne çıkan başlıklarını bir belirsin. Sonrasında güne başlarken programına başlayalım.
Erdoğan, faizde bundan sonra yukarı çıkmak yok, daha aşağı inecek dedi. Türk İş Araştırması'nın iki bin yirmi iki Eylül ayı sonucunda açlık ve yoksulluk sınırı yükseldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan kredilerin amacı dışında kullanımını engelleyecek talimat geldi. Apple, iPhone üretimini artırma kararından vazgeçti.
Evet, yorumlarınız gelmeye başladı. Ahmet Arif Bakır günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Yurt içi haberlerimizle başlayalım. Türkiye İstatistik Kurumu bugün Eylül ayı ekonomik güven endeksi ile Temmuz ayı katı yakıtlar istatistiklerini açıklayacak saat onda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantı özeti ile haftalık para ve banka istatistiklerini duyuracak on dört otuzda bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan faizde bundan sonra yukarı çıkmak yok, daha aşağı inecek. Temennim odur ki bundan sonraki toplantıda bunu biraz daha indirmek suretiyle yıl sonuna kadar faizi tek haneli rakama indirmeliyiz dedi. Türk İş Araştırması'nın iki bin yirmi iki Eylül ayı sonucuna göre dört kişilik bir ailenin aylık gıda harcaması tutarı yani açlık sınırı yedi bin iki yüz kırk beş liraya, yoksulluk sınırı da yirmi üç bin altı yüz liraya çıktı. Gıda enflasyonu aylık yüzde beş virgül on beş, son on iki aylık artış ise yüzde yüz otuzu aştı.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kredilerin doğru alana yönlendirilmesini ve amacı dışında kullanımını durdurmayı amaçlayan bir talimat yayınladı. Bu bankalara gönderilen menkul kıymet tesisine ilişkin uygulama talimatında ihracatçı tanımı ve ihracat kredilerinin nitelikleri netleştirildi. Akbank Ekim ayında altı yüz altmış milyon dolarlık sendikasyon kredisini yenileyecek. Türkiye'nin not indirimlerinin etkisiyle bankanın sendikasyon maliyetinin artacağı belirtiliyor. Rusya'nın seferberlik ilanı sonrası Antalya'ya gelen yolcu sayısı zirveye ulaştı. Uçak bilet fiyatları üç dört katına çıkarken yolcuların bilet bulması da zorlaştı. Rusya-Türkiye arası ortalama seksen olan sefer sayısı dün ilk kez seksen altı sefer olarak gerçekleşti. B D D K F U P S Bank A Ş adı altında Dijital Mevduat Bankası'nın kuruluşuna izin verdi. Yapı Kredi tahsili gecikmiş beş yüz altmış dört virgül sekiz milyon T L'lik alacağını varlık yönetim şirketlerine sattığını açıkladı. Kayhan Bey araştırma müdürümüz kolay gelsin demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen şöyle bakalım. Hemen şöyle bakalım. Vicdan Hanım, vicdan almak. Günaydın Cihan Bey ve Marbaş ailesi çalışanları. Bugün sessiz e, uyanamadık sanırım. Yasin Bey, Soner Bey tüm çalışanlara selam dedi sanıyorum ki ama cümle yetmemiş. E, Selim Pek günaydın, iyi yayınlar. Herkese bol kazançlar dilerim. Ne diyoruz her zaman? Bol bereketli bir gün olsun. Bugün de onun ilk günü olsun diyelim ve güzel bir başlangıç olsun diyelim. Güzel bir perşembe olsun diyelim. Dünya haberlerine geçeceğiz. Çok kısa bir aram var. Aranın ardından dünya haberleriyle devam ediyoruz. Evet, dünya haberleriyle devam ediyoruz. Beyaz Saray Sözcüsü Perry, A B D'nin Ukrayna'ya bir virgül bir milyar dolarlık yeni silah ve ekipman yardımı sağlayacağını belirtti. A B bazı Rus mallarına ithalat yasağı ve petrole tavan fiyat uygulamasını da içeren yeni yaptırım paketi teklif etti. A B D'de bekleyen konut satışları konut kredisi faizlerindeki yükselişin etkisiyle üçüncü ayda da e, düşüşünü sürdürdü. A B D'de mal ticareti açığı Ağustos'ta aylık bazda yüzde üç virgül iki azalışla seksen yedi virgül üç milyar do-, do-, dolara gerileyerek ard arda beş ay daralma gösterdi. Gelişmekte olan ülkelerin hisse senedi piyasalarındaki kayıplar iki bin yirmideki pandemi döneminde görülen kayıpları aştı. Bu ülkelerin para birimlerindeki düşüşün boyutu da iki bin sekiz küresel krizi döneminin üzerine çıktı.
Kremlin'den Türk kamu bankalarının Mir ödeme sistemi kullanımını durdurduğu açıklaması geldi. İngiltere Merkez Bankası piyasa koşullarında düzeni sağlamak için uzun vadeli tahvillerde geçici alım yapacağını duyurdu. Banka tahvil alımlarının ilk aşamada ihale başına beş milyar sterlin tutarında olacağı belirtildi. iPhone on dördün piyasaya sürülmesinin önceki haftalarda satış tahminlerini yükselten Apple, beklenen talep artışının gerçekleşmemesi nedeniyle yeni iPhone'ların üretimini arttırma planlarından vazgeçiyor. Bunu da söylemiş olalım. Hemen şöyle bakalım. Cem Bey günaydın güzel insanlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Aydın hayırlı yayınlar, bereketli ve kazançlı günler diliyorum demişler. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Furkan Ateş günaydın, iyi yayınlar. S and P beş yüz için üç bin altı yüz, üç bin altı yüz seviyeleri dip yaptı diyebilir miyiz hocam demişler. Şimdi e, az sonra dünya haberlerini de aktardık sizlere. Dünün verilerini aktaracağız. Sonrasında da yatırım uzmanlarımızdan e, Ersin Bey'i alacağız e, ve kendisine bu soruyu da aktaracağım. Bakalım kendisinin yorumları ne olacak. Ee, özel bir yayın, söylediğimiz gibi konuğumuz var. Konuğumuza sormak istediğiniz sorular var ise yorumlarda belirtirseniz kendisine aktarmaya çalışacağım ben. Osman Bey günaydın demişler. Çok teşekkürler. Şimdi çok kısa bir aramız var. Sonrasında dünün verileriyle devam ediyoruz. Evet, yirmi sekiz Eylül Çarşamba'nın verileriyle başlayalım. Borsa İstanbul'la başlıyoruz. bist yüz endeksi günü yüzde iki virgül sıfır yedi düşüşle üç bin yüz doksan sekiz virgül on altı puandan tamamladı. bist yüz endeksi önceki kapanışa göre altmış yedi virgül kırk sekiz puan azalırken toplam işlem hacmi elli virgül sekiz milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük üç bin yüz doksan sekiz, en yüksek üç bin iki yüz seksen üç puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar on sekiz virgül elli iki liradan, euro ise on yedi virgül seksen altı liradan satıldı. Altının gram fiyatı dokuz yüz seksen dört lira, çeyrek bin altı yüz altı, Cumhuriyet altını ise altı bin dört yüz beş liradan satıldı. Altının onsu uluslararası piyasalarda yüzde bir virgül otuz dört artışla bin altı yüz elli dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde iki virgül yirmi dört art-, artışla seksen yedi dolardan işlem gördü. Avrupa borsaları haftanın üçüncü işlem gününü İtalya hariç yükselişle tamamladı. Asya hisse senetleri Wall Street'teki toparlanmanın desteğiyle yukarı yönde hareket etti diyelim. Dünün verilerini de aktarmış olduk. Şu an Euro'ya baktığımızda on yedi virgül doksan dokuz, dolar ise on sekiz virgül elli sekiz Türk lirasından işlem görmeye devam ediyor diyelim.
Yatırım uzmanlarımızdan Eda Hanım, Eda Kızıl iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, diğer bir yatırım uzmanımız Zeynep Hanım, Zeynep Salman günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Yatırım uzmanlarımız da bizleri izliyor. Siz de izliyorsunuz. Çok sağ olun, teveccüh gösteriyorsunuz. Şimdi aramızı alıyoruz. Sonra konuğumuzu alıp onunla beraber sohbetimize başlıyoruz. Kısa bir aram var. Evet, yatırım uzmanlarımızdan Ersin Savaş bizimle. Ersin abi hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle bu sene ilk canlı yayınımız.
Evet, birazcık öyle.
Ve Marbaş ailesine de aslında yeni katılanlardan birisi. Ne hissediyorsun? İlk önce hislerini alalım.
Evet. Ee, biraz heyecan var tabii haliyle yani.
Hı.
Ee, mutluyum burada olmaktan.
Evet. Artık Ersin Bey de güne başlarken programında aralarda, yani haftada en az bir günde alırız sizi. E, yorumlarıyla beraber e, biz sizlere bilgi vermek üzere burada olacaklar. E, istiyorsan abi hemen başlayalım. Bugün senin beklentin nedir? İlk önce beklentiler üzerine başlayalım.
Ee, bugün piyasada e, dün de işte bu İngiltere Merkez Bankası'nın beş milyar sterlinlik tahvil alımı e, piyasayı biraz rahatlattı.
Hı hı.
Ancak bu çok kalıcı olmayacak gibi görünüyor.
Evet.
Ee, şimdi Viop da akşam seansında güzel kapanış yaptı. Bugün de güzel tepkili bir alım olacaktır.
Hı hı.
Ancak yatırımcıların ben şöyle uyarmak istiyorum. Yani üç bin iki yüz elli iki üç bin üç yüz otuzların üzerinde bir kapanış olmadığı sürece temkinli olsunlar derim yani.
Evet.
Ee, bunun dışında küresel piyasalarda
Bugün tabii hemen onu da soracağım. Şöyle bir soruyla başlayayım. Şimdi e, biliyorsun bir rally dönemi vardı. Rally sonrasında da şimdi de hem bankaların özellikle etkisiyle beraber e, düşüş döneminde olduğumuzu görüyoruz.
evet.
Nereye kadar devam edecek? Bir sonu var mıdır? Dönüş nerededir? Asıl sorumuz da bu olsun.
Bankalarda e, dönüş yani Öngörüm şu ki yani bu hafta bu işler çözülecektir yani.
Hı hı.
Dün de bir düzenlemeler oldu zaten. Bir takım düzenlemeler oldu. Ee, muhtemelen on ki yani bu hafta bu bankalarda çözülecektir. Yani tabanlar, birkaç banka var, Şeker Bank gibi.
Evet.
Bunlardaki tabanlar çözülmeye başladığı zaman da bankalara da tekrardan alımlar gelecektir.
Peki endeksle alakalı görüşün nedir?
Endeks dediğim gibi e, sekiz günlük hareketli ortalama üç bin iki yüz elli ikiye tekabül ediyor.
Hı hı.
Güvenli bölgedir orası. üç bin iki yüz elli iki üzerinde kapanışlar almadığım sürece temkinli duruş devam etmelidir.
Evet. Hı hı.
Yoksa yani üç bin iki yüz elli iki altında satış başlıkları artacaktır yani. Bunu da söylemiş olalım.
Evet.
Alt bantlarımız iki bin sekiz yüz. Alt bantlarda iki bin sekiz yüzlerde tekrardan alıma girebiliriz.
Tamamdır. Alıma girebiliriz. Söyledik. Peki şimdi bu haftanın sonuna geldiğimde Ekim ayına gireceğiz. Yeni ayla beraber beklentileriniz nedir Ekim ayından?
Evet. Beklentilerim şu, öncelikle şu ayı bir kapanışını görmemiz lazım.
Evet.
Yani bu ay kapanışı e, dediğim gibi ortalamalar üzerinde bir kapanış olursa yönümüz yukarıya olacaktır tekrardan.
Hı hı.
Savaş muhabbetleri oluyor, onları bir kenarda da tutmak lazım.
Evet.
Onun dışında dediğim gibi o hareketli ortalama üzeri bizi yukarıya taşıyacaktır.
Peki e, şimdi diğer e, hemen bir yorum gelmiş, onları da okuyalım. Eyüp Sarıkaya hayırlı sabahlar demişler. Merve Yazıcı yatırım uzmanlarımızdan iyi sabahlar, iyi yayınlar dilerim demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Söylediğim gibi yatırım uzmanlarımız da bizleri takip ediyorlar. Sizler de takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. E, yeni yılla beraber iki bin yirmi üçe de çok az kaldı.
Evet.
Yeni yılda e, sektörel olarak baktığımız zaman favori sektörlerin nedir?
Enerji ve gıda.
Enerji ve gıda.
Enerji ve gıda.
Neye dayanarak söylüyorsunuz peki bunu?
E, biliyorsunuz Avrupa şu anda zaten enerji krizinde.
Hı hı.
Yani burada kıt olan her zaman değerlidir.
Evet.
O yüzden yani enerji sektörüne alın. Ancak şöyle bir şey var. Bazı e, enerji sektöründe bazı hisse senetleri bayağı bir primlendi.
Hı hı.
Onlardan biraz e, temkinli olmak lazım. E, düzeltmelerde tekrardan girilebilir.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum.
Gıdada da ucuz kalan hisse senetlerimiz var. Yani bunlara baksınlar derim yani.
Hı hı.
Gıda ve enerji.
Sektörel olarak söylediğiniz zaman hem enerji hem gıda sektörünün iki bin yirmi üçte mutlaka önemli olacağını söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Bizi ilkbahar sonuna doğru taşır. Sonuna kadar taşır.
Pekala. E, şimdi yarın Cuma haftayı e, kapatacağız. Kapatmadan önce son böyle söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Bu, e, yatırımcılarımıza böyle bir öneri olarak yani.
Ee, şöyle söyleyeyim, hani e, şu anda çok korkmasınlar. Hani dediğim gibi üç bin iki yüz elli iki üzerinde de e, kalıcılık olursa alıma geçebilir veyahut da pozisyonlarını tutabilirler.
Hı hı.
Ancak üç bin iki yüz elli iki altındaki satışlar sertleşebilir yani onu da söyleyeyim. E, daha öncesinde bu rally varken de üç kırmızı bar geleceğini söylüyordum yani aynı şekilde, çünkü teker yani ne demişler, tarih tekerrürden ibarettir.
Evet.
Daha önce de olduğu gibi yirmi dört Aralık'ta olmuştu bu.
Hı hı.
Aynı şekilde yine yani dik giden dik iner, her zaman bu değişmiyor. Onu da söylemiş olayım.
Dik inen dik, <laughs> dik çıkan dik iner diyoruz.
Dik çıkan dik iner. Evet.
Ve destek olarak da üç bin iki yüz elli seviyesi güven noktamız mıdır?
üç bin iki yüz elli iki şu anda direnç bölgesi yani bizim o üç bin iki yüz bir kırıldı, bir psikolojik destekti orası. üç bin iki yüz, üç bin yani bu sert bir tepki gelecek bugün ancak Kalıcı olur mu onu göreceğiz.
Hı hı.
üç bin iki yüz elli iki üzerinde kalıcılık olursa alımlara dönebiliriz.
Alımlara dönebiliriz dedik. Peki çok teşekkür ediyoruz. Satılmış Karakaya sabahlar. Sasa için bir öneriniz var mı demişler. İlgilendiniz mi? Baktınız mı hissemize?
Sasa evet. Sasa e, baktığım zaman dün bir kanal e, kanal kırılımı yaşadı. Yani yakın hedefi yetmiş dört liradır. Onu söylemiş olayım. Hedefte veriyoruz ama <laughs>
Hı hı. Pekala. Ee, şimdi tabii ki bu önerilerin hepsi hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir.
yatırım tavsiyesi değildir.
Bunu zaten hem programımızın başına risk bildirimi olarak söylüyoruz. E, sözel olarak da aktarmış olalım sizlere. Ee, Tuğçe Hanım yazmışlar. Tuğçe Seda Atacan harikasınız. Yine çok faydalı bilgiler demişler. Teşekkür ederiz demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, hemen şöyle bakalım.
Küresel piyasalarla ilgili sorular vardı sanki. S and P beş yüz
Evet hemen evet onunla alakalı üç bin altı yüz yani dip midir?
dip seviyelerim.
Nedir yorumunuz?
Şimdi e, küresel piyasalara baktığım zaman, haftalık grafiklere baktığım zaman teknikçiler de bilir. Yani pozitif uyuşmazlık var.
Hı hı.
E, grafik, e, periyotlar genişledikçe bunların doğruluğu da iyidir yani güvenli olur.
Evet.
Benim görüşüm yani bu hafta küresel piyasalarda dönüş olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ancak zaten hani dönüş olmazsa çok büyük yıkım olur. Ya Fed'in de buna izin vereceğini çok zannetmiyorum.
Evet.
Çünkü çok güçlü dolar Amerika'ya da yaramaz.
Evet. Evet. Pekala. üç bin altı yüz seviyesiyle alakalı da yorumunu aldık Ersin Bey.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sizinle ilk yayınımızda.
Rica ederim. Evet.
İyi bir yayın oldu bence. İzleyen sayımız da elli seviyelerinde. Çok teşekkür ediyoruz. Ama beğeni sayımız mesela çok düşük. Ee, şu an izleyenler, beğenmeyenler de beğenirlerse çok mutlu oluruz. Bunu da söylemiş olalım. Tekrardan çok teşekkür ederim. Diğer bir canlı yayında sizle beraber olacağız.
Tamamdır.
Kapatalım beraber. Ee, güne başlarken programında sonuna gelmiş olduk. Böylece konuklu yayınlarımız devam edecek. Yatırım uzmanlarımızı sizler için programımıza davet ediyoruz. Onlar da değerli yorumlarını sizlere aktarıyor. Bizi tüm sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle şu an izlediğiniz YouTube kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bunu da hatırlatmış olalım. Yarın yani otuz Eylül iki bin yirmi iki Cuma günü haftanın ve ayın bu son güne başlarken programında dokuz otuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.